Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Oo, Miraç kaydıraktan neler <laughs> kaydırıyor böyle.
Hadi.
Sen de mi kayıyorsun? Kay bakalım. <laughs> Aferin sana.
Siyaset.
Sıra Samet'teymiş. Hadi Samet'ciğim sen de kay. Miraç bak burada itfaiyen de varmış. İtfaiyeyi de mi kaydırıyorsunuz?
Söyledin anneni kırdı.
Kırıldı mı itfaiye? Evet, Samet de kayıyor. Ters kaymak istiyormuş Samet. <laughs> Hadi bakalım. Nereye gittin sen Samet? Evet, orayı artık topladık. Miraç hadi in kay bakalım, bekliyorum seni. Miraç da ters kaydı. Ama düşersin öyle Miraç. Düşersin öyle. Tekrar çıktı Miraç. <laughs> Bir daha geldi. Aa, sen çiçek mi topladın Samet? Bakayım. Sarı sarı çiçekler. Bakın ne kadar güzel. Sen de mi topluyorsun Miraç? Bakayım ama çiçekleri koparmak güzel bir şey değil. Orada daha güzel onlar. Orada daha güzel çiçekler. Anneciğim koparmayalım çiçekleri. Kopardın mı? Kokuyor mu? <laughs> Güzel mi kokuyor? Efendim? Bir daha kayıyoruz.
Biz niye bunu yapmıyoruz?
Ha, arabalarını da mı kaydırıyorsun Miraç?
Niye bunu yapmıyoruz?
Bilmiyorum şu an.
Ben geldim.
Ela da geldi. Gel bakalım Ela.
Seni kalacaksın.
Evet. Ela'mız da geldi. Oh, arabayı kaydırdık. Şimdi Miraç kayıyor.
Ela.
Miraç Ela'yı çok sever. Onunla oynamayı çok seviyor. Oo, itfaiyeyi de kaydırdılar. Oo, bir daha kaydı Ela. Samet sen de kaymak istiyor musun? Hadi bakalım.
Buraya doğru.
Çiçeği oraya mı koyuyorsun? Peki koy bakalım. Ah Miraç, itfaiyenin üzerine düştün. Bakın burada çok da güzel bir halımız var. Aslında bu halıyı oturmak için getirmiştik ama oturmuyor Miraç. Oturmaya <laughs> karar verdi.
Öyle bir şey yapardı.
Sıra Miraç'ta Ela. Ela ablası düzeltiyor halıyı. Bakın halıda tırtıl var. Şurada bir tırtıl var. Uğur böceği de var. Ah Ela, itfaiyeyi kıracaksın. Dikkatli ol.
Ela kamyonları da gönderiyor. Hadi bakalım Ela. Gönder bakalım Ela. Oo, çok güzel geliyor arabalar.
Ben
Sen arabayı mı sürüyorsun Ela? Ela arabayı sürmeye başladı. Samet, sen bisiklet mi getirdin? Samet de bisiklet getirmiş.
Böyle çekim.
Sen de mi sürmek istiyorsun? Samet abisi Miraç da sürsün mü? Hadi sür bakalım Miraç, nasıl sürüyorsun merak ettim. <laughs> Abisi Miraç kendisi binebilir. Evet. Hop, bakın bindi Miraç bisiklete.
Ben de
Kendisi bindi.
vardı bu şaka.
Ela bir yandan kayıyor.
Çabuk aşkına şunu gölgeliğe koy. Elektrik çarpacak ona.
Sür bakalım Miraç.
Gitmiyor.
Gitmiyor mu? Biraz daha bastır. Biraz daha sert bas.
Gitmiyor.
Bak gidiyormuş. <laughs> Samet, sen niye sırt üstü kayıyorsun?
Sen çeki ben nasıl koyacağım?
Kaydırağı çekelim mi oradan? Miraç sürsün bisikletini.
Elektrik çarptı. Buradan.
Elektriklendin mi Ela'cığım? Ah, buraya çektik kaydırağı. Hadi sür bakalım Miraç sen bisikletini.
Ne? Elektrikli. Sen iki
Tamirci seti mi? Hadi kayın bakalım.
Biraz bak ben nasıl koyuyorum. Verdim.
Ela, ama ayaklarımıza basmayalım. Olur mu? <laughs> Miraç da kayıyor. <laughs>
Elektrik yapmaktan korkuyorum.
Bu kamyonun adı ne Samet? Ne bu oyuncağın adı ne? Oo, Miraç sürmeye başladı. Nereye gidiyorsun Miraç? Ama hadi kaymaya devam edeceğiz biz. Hadi Samet. Kayacak mısınız? Önce kim kayacak? Önce Miraç, arabayla beraber kaymak ister misin? Bak Ela ve Samet kaymaya gitti. Samet'e bak, sırt üstü kayıyor. Sakın sen öyle yapma, olur mu Miraç?
Senin tırma başını var.
Efendim?
Senin tırma başı ama çok elektrik.
Ama Miraç sen öyle kayma. Ah! <laughs> Ben sana öyle kayma dedim ama. <laughs>
Tartla.
Oo, Samet güneşleniyor. Hava bugün sıcak, güzel bir güneş var. Güneşlenmeye <laughs> karar verdi. Samet çimlere uzandı. Miraç bak, Samet uzanmış çimlere, ne yapıyor?
En arkada Ben de
Sen de mi uzanıyorsun?
Biz oturda böyle yapıyoruz.
<laughs> Miraç da uzan. Ela sen de uzan istersen.
Böyle yapıyoruz.
Ne yapıyorsunuz siz?
Biz oturda böcek var, böcek, böcek.
Böcek yok sanırım Ela.
Var.
İlaçlandı buralar.
Biz oturda böyle yapıyoruz. Var.
Okulda öyle mi yapıyorsunuz?
Evet.
Evet Samet. Ah Miraç yine sırt üstü kayıyorsun. Abisi hiç güzel bir şey öğretmedin Miraç'a. Bak takla attı resmen. Miraç o şekilde hareketler yapmıyoruz.
Biraz bak nasıl kayacağız biliyor musun?
Tehlikeli. Evet bak bu şekilde düzgün bir şekilde kayıyoruz.
Şunu
Hapşırdın mı sen Samet? <laughs> Çok yaşa. Uuu. <laughs> Ama abine dikkat et Miraç. Onu görmeden sürüyorsun. Nereye gidiyorsun sen Miraç? Nereye gidiyorsun sen? Kediniz nerede Ela?
Kedi vallahi dün akşam koymadık. Bacağı da şey oldu zaten. Ela bebek getirsene.
Gitti kedi. Ah Miraç bir daha kaymaya gitti. Hadi Miraç halının üzerine kayalım mı bak?
Temiz oldu.
Temiz oldu. Evet bak buraya koyalım salıncağı. Hop. Ay pardon kaydırağı.
Ay evet ama şey var.
Buraya doğru kay.
Güneş var ha.
Güneş olsun bir şey olmaz.
Güneş var.
Bol bol D vitamini alırız güneşten hem.
Şuraya koyalım.
Ah Miraç sırt üstü yapma ama yere <laughs> düşeceksin.
Kaydıran buraya koyalım. Niye çekildi orada? Kaydıran buraya koyacağım.
Heh, gölge yere koyacakmış sanırım Ela. Ama Ela orada eşyalar var. Ha, peki öyle kayın o zaman.
Ama gölgeli.
Peki gölge yere koymak istedi Ela. Halıyı altına koymak istiyor Miraç düşmesin diye. Hadi bakalım kay Miraç. Ama Miraç sırt üstü kaymayalım. Alışkanlık haline getirdim bunu. Düz kayalım olur mu? Sonra büyük parkta da yapmaya çalışırsın. Büyük parkta kaydıraklar çok büyük, düşersin. Samet bir daha öyle şeyler yapmıyoruz değil mi ablası?
Hı hı.
Hop hoppa. Samet de kayıyor. Hadi düzgün kayın sırayla.
Bak böyle yapma.
Ela sen artık büyük geliyorsun kaydırağa. Miraç yapma öyle. <laughs> Miraç çok komiksin sen ya.
Miraç senin kayadığına. Miraç ben takla atayım mı?
<laughs> Miraç'ın ne yaptığını gördünüz mü?
Takla atayım mı?
<laughs> Ne yapıyorsun sen Samet, ne yapıyorsun? Neden ayaklarınla çıktın? Ela da burada takla atıyor. Bugün çok eğleneceksiniz sanırım.
Burada benim oldu.
Evet temiz orası, kayabilirsin.
Peki şeyi birazcık oraya koyayım.
Hop kaydı.
Samet yapma.
Ot mu sağlıklı? <laughs> Evet arkadaşlar ot sağlıklı bir şeymiş.
O sağlıklı.
Evet.
Bu
Miraç. <laughs> Miraç kedi gibi yapıyorsun. Kedi gibi kayıyorsun.
Bizim kedi burada olsaydı işte abla.
Evet.
Ağzımızı burnumuzu güzeldi.
Evet.
Ben yine taklattım.
<laughs> Evet, Miraç kaymaya devam ediyor. Hop. <laughs> Hadi bay bay yapar mısınız? Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olur musunuz der misiniz?
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, like atmayı da unutmayın. Miraç hadi bay bay yap arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Güle güle.